Hadi alınıyorum artık. O kadar masa hazırladık. Hani hiçbiriniz yemiyorsunuz, hadi. Soğutmayın, hadi başlayın.
İştah mı kaldı baba herif? Ne yapıyor, ne ediyor? Yine sinirimizi bozuyor bir şekilde.
Mehmet doğru söylüyor. Bundan sonra hiçbir şekilde hayatımızı mahvetmelerine izin vermeyeceğiz. Moralimizi bozmalarına izin vermeyeceğiz. Bu kadar.
Anneciğim, o yüzük ne öyle?
Çocuklar, bu hengamede size söylemeyi unuttuk ama... Ee, şey, biz Handan'la evlenmeye karar verdik.
<laughs> Ne?
Ne?
Hadi ya, nasıl yani? <laughs> E anneciğim hiçbir şey söylemedin yani. <laughs> Görmedim ben de dün akşam. Aa.
<laughs> Yasemin utandırma şimdi beni.
Ya hayır, hayır utandırmıyorum. Yani ben çok sevindim, ikinizin adına tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim baba. Bu omlet aşkı nereden geldi şimdi anlaşıldı.
Bak ne diyor hala ya. <laughs>
Seni de tebrik ederim Handan teyze. Yani damadı bizzat tanıyorum. Çok doğru bir tercih yaptın.
Aa, ama bir dakika yani. Ben gelinimizi de abartmadan geçemeyeceğim. Mehmet Bey, yılın kazananı sizsiniz.
Biliyorum. Yılın kazananı benim.
Yani açıkçası ben yılın kazananı kim bilmiyorum ama biz birbirimizi kazandık, onu biliyorum.
Oh be, sonunda iyi bir haber aldık ya.
Ama bu güzel habere tek güzel tepki veren sizsiniz, onu söyleyeyim.
Evet. <laughs>
Doğa mı arıza çıkardı?
Keşke sadece Doğa olsa.